Tekrarlayan sistit geçiren bayanlarda en önemli merak edilen konulardan bir tanesi de evde tek başıma bunu nasıl yenebilirim ya da tekrar etmesini nasıl önleyebilirim şeklinde. Bir defa eğer sistit tekrarlıyor ise, yani idrar yaparken yanma, sızlama, sık idrara gitme, gece kalkma ya da ani acil işeme hissinin oluşması gibi semptomlar yaygınsa ve sürekli tekrarlıyorsa bir üroloji uzmanı tarafından mutlaka değerlendirilmeniz lazım. Bir şey tekrar ediyorsa ve sizi rahatsız ediyorsa demek ki bir sorun var. Ve bu sorunu da doğru bir şekilde tanı konulup ona yönelik bir defa asıl tedavi almanız lazım. Yani evde ben onu yaparsam bunu yaparsam iyileşir şeklinde beklemek yerine bir uzman hekime başvurmanızda fayda var. Öte yandan evde tekrar etmesini önleyebilecek açısından kişinin genel olarak dikkat edebileceği şeyler neler diye baktığımızda bunları bazı maddeler halinde sıralayabiliriz. En önemli konulardan bir tanesinin hijyene dikkat etmek olduğunu biliyoruz. Yani AVM'lerde, yani birden fazla sayıda insanın kullanmış olduğu tuvaletlerden hijyen konusuna özellikle dikkat etmekte fayda var. Yalnız bu hijyen olayında abartmamak da gerekiyor. Çünkü gelen hastalarımdan biliyorum, bazen o kadar bir titizlik haline dönüşüyor ki kişi sürekli idrarını tutarak eve yetişmeye çalışıyor. Yani dışarıda tuvalete gitmeyeyim diye hijyen tedirginliği nedeniyle bu da önemli bir sorun oluşturabiliyor. Dolayısıyla bunu mutlaka, evet, hijyene dikkat etmek lazım ama sabahtan akşama kadar da eğer dışarıda kalmanız gerekiyorsa ve idrar hissiniz varsa da onu baskılayıp akşam eve gittiğine kadar da o süreyi beklememek gerekiyor. Çünkü bu da tam tersine sistiti tekrarına yol açabilir. Öte yandan tetikleyici faktörlerin neler olduğuna dikkat edebilirsiniz. Mesela eğer gıdalarla ilişkili bir süreç varsa bunu önceden fark edip o gıdalardan kendinizi uzaklaştırabilirsiniz. Bazı alerjen özellikli gıdalar, mesela çilek gibi, mesela domates gibi ya da acı, ekşi ve baharatlı şeyler yemek gibi. Hani bunlarla ilişkili ise bunlardan uzak durmak. Menstrüel dönemle ilişkisi varsa menstrüel dönemde bunu doktorunuza iletip ona yönelik tedbirler alabilirsiniz. Ya da cinsel birliktelik sonrasında şikayetleriniz artıyorsa buna dikkat edebilirsiniz. Ya da beraberinde vajinal akıntı vesaire gibi jinekolojik problemler varsa mutlaka bir jinekolog muayenesini geçirerek o bölgenin de tedavisini alabiliriz.
Öte yandan genellikle soğuk havalar tetikleyici faktör olabiliyor bazı kadınlarda ya da özellikle kış mevsiminde soğuk havalarda şikayetler daha da artabiliyor. Eğer böyle ise kış aylarında kendinize daha iyi bakım yapmak, bol sıvı almak, sıvı alımını kısıtlamamak şeklinde bir takım tedbirler ile yola devam edilebilir. Sık tuvalete gidilip yanma olduğu için bu kadınlarda genellikle sıvı alımını azaltma yönünde bir eğilim oluyor. Çünkü çok su içersem tuvalete gideceğim, birden sıkıştıracak gibi yaşam kalitesi etkileneceğini düşündüğü için sıvı almıyorlar. Bu da idrar yollarındaki enfeksiyonun daha da ilerlemesine yol açabilir. Dolayısıyla bol sıvı alınmasına da özel bir önem göstermek gerekiyor.